Bazen ağaçlık alanlarda en etkileyici ve güçlü canlıların varlığının farkında bile olmayız. Bu nefes kesen manzaraların arasında ürkütücü çığlıklarını duymamıza karşın onları görmek çok zordur. Kuzey Amerika'da bulunan bazı sıradağlar üzerinde yer alan ormanlar, muazzam bir çeşitliliğe sahip vahşi bir yaşama ev sahipliği yapar. Burada tüm canlılar arasında çok hassas bir ilişkiler ağı vardır. Ancak bu bölgelerde yetişen ağaçların devasa boyutlarının yanında hayvanların kayalar, dağlar, çayırlar ve ormanlarla geliştirmiş olduğu karmaşık ilişkiler bile anlamsız kalır. Çünkü burası dünya üzerinde bugüne kadar var olan en büyük, en yaşlı ve aynı zamanda da en uzun canlı varlıkların yaşamlarını sürdürdükleri yerdir. Orman gezegeni. Ormanın devleri. Efsanevi Batı Amerika'da, Sierra Nevada'nın geniş ovalarıyla Pasifik kıyı şeridi arasında iğne yapraklı ağaçlardan oluşan olağanüstü zengin bir çeşitliliğe sahip ormanlar yer alır.
Sıcak kara iklimiyle soğuk Pasifik rüzgarlarının bir araya gelmesiyle burada benzersiz bir ekosistem oluşmuş. Böylece çeşitli kuşların ve deniz fillerinin yerleşmesine de imkan doğmuş. Deniz filleri genellikle çok kalabalık sürüler halinde yaşar. Avlanmak için gece karanlığının çökmesini beklerken bazıları kıyıda tembel tembel güneşleniyor, bazıları da dalgaların arasında oyunlar oynuyor. Bu yumuşak nemli iklim, deniz kıyısına kadar ilerlemiş olan çam ağaçları için de mükemmel bir ortam sağlıyor. Kıyıya kadar sokulan çam ağaçları da hem deniz kuşlarına hem de diğer kuşlara emniyet içinde yuvalarını yapmak için dallar sunuyor. Okyanus sayesinde oluşan bu mikro iklim, olağanüstü kıyı ormanlarının doğmasına neden olmuş. Ama bunlar Kaliforniya'nın sahip olduğu zengin yeşil alanların ancak bir kısmı. Kaliforniya efsanevi bir toprak parçası. Kuzey Amerika kıtasının ağaçlarıyla anlam kazanan ve kişilik bulan, sembol haline gelmiş vahşi bölgelerine sahip. Böylesi zengin bir çeşitliliğe sahip iğne yapraklı ağaç ormanını dünyanın başka herhangi bir bölgesinde bulmak imkansız.
Çam ağaçları dünya üzerinde çok farklı ortamlara başarıyla uyum göstermiş bir ağaç türü. Bu bölgede de çok farklı türler var. Kaliforniya'nın iç bölgelerinde yüksekliği 1400 metreyi aşan birçok sıradağ bulunuyor. Dünyaca ünlü efsanevi Sierra Nevada sıradağları da bunların içinde özel bir öneme sahip. Zirveleri ve yamaçları üzerlerinde yeryüzündeki en sık ormanları barındırıyor. Eriyen buzullar, Yosemite bölgesi gibi eşsiz güzelliklere sahip vadiler oluşturmuş. Milli park sınırları içindeki ormanlarda engin bir çeşitliliğe sahip bitki örtüsüne ve hayvan türlerine hayat vermiş. Örneğin 450 kilogramı bulan ağırlığıyla dünya üzerindeki ikinci en büyük geyik türü olan Kanada geyikleri burada yaşıyor. Dişisinden yaklaşık %25 daha büyük olan erkek geyik, yılın büyük bir kısmını ormanda yaprak, dal, ağaç kabuğu yiyerek ve saklanarak geçirir. Kanada geyiklerinin çiftleşme mevsimi sonbahardır. Yalnızca bu dönemde ormanın güvenli bölgelerinden çıkar ve vadilerdeki dişi sürülerinin arasına karışır.
Sabah ve akşam saatlerinde rakiplere korku salan ve bölgelerini belirleyen seslerini duymak mümkündür. Kızışmış durumdaki geyikler ormanın dışında dişilere kur yapmayı sürdürürken, siyah ayılar da kış gelmeden yağ stoklarını tamamlamanın telaşına düşmüş. Bu yüzden de kendi çalılık bölgelerinde kalmayı tercih ediyorlar. Siyah ayılar çok çeşitli ekosistemlere dağılmış durumdadır. Ama en sevdikleri bölgeler dağlık ormanlardır. Bu ayı da çalılıklarda lezzetli yiyeceklerin peşinde. Sonbaharda ormanın eteklerindeki çalılıklar çeşit çeşit tatlı meyveyle doluyor. Bu da kışa girmeden ayıların kilo almasını ve yağ depolamasını sağlıyor. Siyah ayılar günlük 20.000 kalori almak zorunda. Kış mevsimini atlatabilmek amacıyla onlara gerekli olan yağı depolayabilmeleri için bu miktarın altına düşmemeleri gerek. Siyah ayılar hem et hem de ot yemelerine karşın besinlerinin %75'ini bitkilerden karşılıyor. Geri kalanını ise hayvan leşleri, çekirge gibi böcekler, alabalık gibi tatlı su balıkları ve bal oluşturuyor. Ayılar ormanı terk etmedikleri için geyikler onlardan pek çekinmiyor. Dikkatlerinin çoğunu nehir kıyısındaki ovalarda dişilere kur yapmaya ve çiftleşmeye ayırıyorlar. Erkek geyik dişinin çiftleşmeye hazır olup olmadığını kokusundan anlıyor. En uygun zamanın gelmesini beklerken dişinin tüm nazına katlanıyorlar.
O an gelmeden de dişi erkeğin yanına yaklaşmasına izin vermiyor. Hatta çoğunlukla kayıtsızca yavrusunu emzirmeye devam ediyor. Yılın bu mevsiminde geniş düzlükler yemyeşil bir hal alıyor. Bu da erkeğe çiftleşmek için gereken enerjiyi sağlıyor. Kanada geyikleri bu verimli toprakları çatal boynuzlu antiloplarla paylaşıyor. Bu antiloplar da otobur hayvanlar. Yaz aylarında ve sonbaharın başlarında her gün düzenli olarak 4 ile 7 kilogram arasında ot tüketiyorlar. Bu hayvanlar büyük ormanların eteklerinde yaşıyor. Ama asla ormanın iç bölgelerine girmiyorlar. Genelde açık alanları ve geniş ovaları tercih ediyorlar. Vücutları hızlı hareket etmek için programlanmış. Koşmaya başladığında pek çoğunun saatte 105 kilometre gibi bir hıza eriştiği görülmüş. Başlıca düşmanlarından biri çakallar. Yavrular daha birkaç günlükken çakallara yem olabiliyor. Ama sonbahar geldiğinde fazla bir tehlike kalmıyor. Çünkü onlar da rahatça kaçabilecek kadar büyümüş oluyor. Çok farklı ortamlarda yaşamaya alışkın olan çakallar, dolaşmak için çayırlık arazileri tercih ediyor. Buralarda çok daha kolay avlayabileceği küçük hayvanlara rastlaması da hiç zor değil. Çakallar zamanlarının çoğunu çok sevdikleri tarla fareleri gibi küçük hayvanları avlamak için harcıyor.
Batı Kaliforniya'nın efsanevi dağları, vadilerin, ovaların ve ormanların içlerinden geçen karmaşık bir akarsu ağıyla örülmüş durumda. Nehir suları, Sierraların yüksek ve dik zirvelerinde biriken kar kütlelerinin erimesiyle oluşuyor. Bu soğuk sular, yaz günlerinin en sıcak saatlerinde serinleyebilecekleri rahat bir yer arayan geyik sürüleri için mükemmel bir imkan sağlıyor. Kargalar da bu ekosistemin vazgeçilmezlerinden. Tüm fırsatçılıklarını sergileyerek bölgede yetişen lezzetli yiyeceklerden paylarına düşeni almaya çalışıyorlar. Bu karga kel kartaldan daha şanslı. Alabalığın en büyük parçasını o kapmış. Bugünkü yemek lezzetli bir balıktan oluşuyor. Belki de bir siyah ayının pençelerinden kurtulmayı başarmış olan alabalık kargaya av oluyor. Nehirlerin kıyılarından başlayarak dağların yamaçlarında neredeyse 2000 metreye kadar tırmanan sık ormanların genelde diğer canlılardan uzakta yaşamayı tercih eden bir sakini de beyaz kuyruklu geyik. İğne yapraklı ağaçların dünya üzerindeki en uzun türü Kuzey Amerika'nın yine bu kesimlerinde yetişiyor. Bu bölge sarı çamların, su sedirlerinin, beyaz göknarların ve hepsinin de üstündeki bölgelerde yaşayan dev sekoyaların vatanı. Dev sekoyalar dağların 1370 ile 2450 metre yükseklikleri arasında bulunuyor.
Küçük beyaz kuyruklu geyik Amerika'nın en sık görülen geyik türü. Ağırlıkları 160 kilograma kadar ulaşabiliyor. En çok da kızılçam ormanlarında yerleşmeyi seviyor. Kaliforniya sekoyası dev canlılar arasında bile bir dev. En etkileyici canlı türü olarak tarif edilmesine şaşmamak gerek. Boyu genellikle 100 metreyi aşabiliyor ve dünyadaki canlılar içinde en büyük kütleye sahip. Bu ağaçlardan birinin toplam ağırlığının 2000 ton civarında olduğu hesaplanmış. Dev sekoyalar sayıca en fazla oldukları zamanı Kretase döneminde yaşamış. Günümüzde ise yalnızca Kaliforniya'nın küçük bir bölgesinde görülüyorlar. En uzun ömürlü ağaçlardan biri. Bazılarının 3000 yıldan yaşlı olduğu hesaplanmış. Çoğu kızılçam türünün ömürleriyle kıyaslandığında genç sayılacakları 70 yaşından sonra tohum vermeye başladığı biliniyor. Yetişkin bir dev sekoya ağacının verimli bir döneminde 11.000 adet kozalak yaptığı tahmin ediliyor. Bu da yıl boyunca 300 ile 400 bin adet arasında tohum vermesi demek. Bu tohumlar ormanda yaşayan çeşitli sincap türleri için en değerli besin kaynağını oluşturuyor. Sincaplar çam tohumlarının dağılmasında önemli bir rol oynuyor. Ama iklim şartlarının ve toprak durumunun etkisini de unutmamak gerek. Yapılan tahminlere göre 1 milyar tohumdan ancak bir tanesi filizlenip ağaç olabiliyor. İğne yapraklı ağaç ormanları için sincaplar hayati bir öneme sahip. Yalnızca fazla tohumları imha etmekle kalmıyor, toprağa gömerek sakladıkları tohumların bir kısmının da çimlenebilmesi için gerekli ortamı sağlamış oluyorlar.
Çam sincabı kendi yaptığı yiyecek deposunda 18.000 kozalak depolayabiliyor. Bu kadar çok ve farklı türde sincap yaşaması uzun kuyruklu gelincik gibi avcıları da bölgeye çekiyor. Ama ormanda çok daha büyük avcılar da var. Büyük bir ihtimalle bu beyaz kuyruklu geyik bir puma tarafından öldürülmüş. Çok az bir kısmı yenmiş olan leş, kargalar için büyük bir ziyafete dönüşüyor. Üstelik bu birkaç günlük bir ziyafet. Yakınlarda devrilmiş dev bir çam ağacı var. Ağacın gövdesi o kadar sert ki doğada parçalanıp yok olması belki de onlarca yıl sürecek. Beyaz kuyruklu geyik orman içinde dolaşmaya çıkmış. Bir yandan da yiyecek arıyor. Yakında çiftleşme dönemi başlayacak. O zamana kadar anne geyikler yavrularıyla birlikte yaşamaya devam edecek. Bu döngü yavrular çiftleşebilecek kadar büyüyünceye dek sürecek. Kaliforniya'nın uygun iklim şartları sayesinde çam ormanları yayılmaya ve sınırlarını genişletmeye devam ediyor. Granit kütlelerinin çatlaklarında kök salarak binlerce metre yüksekliklerdeki soğuk ve zorlu coğrafyayı ele geçiriyorlar. Orman çizgisinin üstünde kalan bu bölge soğuk, uzun ve dondurucu kış mevsiminde yoğun bir kar yağışı alıyor. Burası beyaz çamların ve dağ göknarlarının vatanı. Ormanın en vahşi ve dik kısımları ise dağ keçilerinin sığınma ve yaşama alanı. Çevrelerindeki en ufak değişime bile tepki veren bu hayvanların varlığı, ekosistemin ne kadar sağlıklı işlediğinin bir göstergesi. Onların burada bulunması, ormanın sağlıklı ve iyi durumda olduğunun bir işareti. Dağ keçileri engebeli araziye çok iyi uyum sağlamış. Doğanın avcılarından korunmak için kendilerine ormanı siper ediyorlar. Sonbahar ve kış aylarında ise dağın zirvelerinden gelebilecek tehlikelere karşı uzun ağaçların olduğu ormanlara göç edecekler.
Dişiler avcıları önceden tespit etmek ve yavrularını koruyabilmek için yürürken etrafa göz gezdirmeyi alışkanlık haline getirmiş. Daha güçlü ve iri olan erkeklerse yemeklerini yedikten sonra bir süre oturup dinlenmeyi tercih ediyor. Bu hazmetmelerini kolaylaştırıyor. Böylece dişilerden daha büyük olan gövdelerini de korumuş oluyorlar. Amerika Birleşik Devletleri sınırları içinde bulunan Kaliforniya'nın batı kıyılarında, keçilerin dolaştığı sıra dağların zirvelerinden, deniz fillerinin güneşlendiği kumsallara kadar uzanan bölgede, dünyanın en büyük ve en fazla biyolojik çeşitliliğe sahip çam ormanları yer alır. Deniz seviyesinden başlayarak çıplak zirvelerinde 3000 metre yüksekliğe ulaşan bu coğrafya, bünyesinde yeryüzünün en etkileyici bitkilerini barındırmaktadır. Bunlar ölçüleri, boyları ve yaşlarıyla tüm rekorları altüst eden ormanın devleridir.